Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Growtopia çakması olan Breaworld'u oynayacağız. E, şimdi ekran başlama ekranı çok garip ve siz kendi şifrenizi ayarlayamıyorsunuz. Zaten çok az bir, bir kişi, yani çok fazla bir şey yok. E, elli bin kişi yüklemiş bu oyunu. Şu anda aktif olarak da çok az kişi oynuyor. E, yani giriş ekranı, bu arada şifrenizi siz kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Token diye bir şey var. E, oyun ayarlıyor yani tokenle. Mesela login diyelim. Please wait diyor. Evet, açıldı mesela. Ee, bakın e, size en garip işte garip bir oyun. Petiniz var. Pet de vardı, tamam. Ee, bakın he. Burada size söylemek istediğim en garip olay ise, bu arada ben bu oyunu oynadım, sevdim. B F G'ler. Bakın B F G here diye global mesaj atmış. B F G'ler abi şöyle oluyor. Ee, bakın adam koyuyor gemleri, o alacak. Ama e, kırana geliyor bu, bu oyunda bakın. Kırdım, beş bin gemim var ya bak. Kırdım. beş bin otuz bir oldu. Ee, kırdıkça yani kırana veriyor gemi. Böyle güzellikle B F G yapabiliyorsunuz. Seedleri siz alıyorsunuz yine. Yani Magplant vardır ya, Magplant beş bin Growtopia'da. Onun gibi seedleri ve blokları siz alıyorsunuz. Ee, onun gibi bir tane kadar yapıyorsunuz. Burada da şöyle bir şey var. Aa, Samet. Bu arada oyun aynen tam söylemiştim. Ha bu arada e, konuşmak için zaten konuşmayacağım bu oyunda. Şurada chat var. E, konuşursam da yani konuşamayacağımı belirteyim. Konuşursam da yani telefonu çevirmek zorunda kaldım. Neden? E, çünkü telefonum kırıldı. Heh, bakın. Çok zor yazabiliyorum. Telefonum kırıldığı için. Hmm, yani çevirebilirim telefonu. Ee, şimdi burada World menü. Buraya basıyorsunuz şurada menülere. World'ün ismini yazıyor. Burada World menü var. Respawn var. E, Options var. Shop var. Report var. Cancel var. World menüye basınca nereye gitmek istediğini buradan siz ayarlıyorsunuz. E, Warp'a basınca gidiyorsunuz. Cancel basınca çıkıyorsunuz. World Suggestion and Leaderboard ise e, burada Reward World diye bir şey var. Tıklayalım. Burada direkt sizi ışınlıyor. Reward World ise burada günlük ödüller var. İki kere bir şeyler izleyerek alabiliyorsunuz. Mesela ne alacağınızı burada yazıyor. Claim Reward diyorsunuz, izliyorsunuz, alıyorsunuz. Ee, iki yüz elli ile bin gem arası veriyormuş. Bir tane World Lock veriyormuş. Bir tane Silver Knight Helmet. Bir tane vermiyor aslında. Rastgele veriyor. Çoğunlukla gem veriyor. Şansınızı kalmış o.
E, bir de shop. E, shop'ta gem upgrade yani euro şeyleri var. Buradan gem alabiliyorsunuz. Upgrade'ler var. Inventory upgrade var. Token items yani bildiğiniz grow token yani. E, kilitler var. Small lock var. Medium lock var. Big lock var. World lock var. Bir de Titanium lock var. Special items'larda garip World Entrance. Heh, bak. World Entrance'ı ben daha yeni görüyorum. Dorm over yani. Game Machine var. Garip. Vending, Vending on beş bin. Display Box da var. beş bin. Fırın, fırını hiç anlamadım bu arada. beş yüz gem. Anti punch var. Yani vurmama. Anti talk konuşmama. Anti drop. Atomic Bomb'da he, bütün her yeri kırıyormuş. Bu arada T M'ler var. T M. Hani e, Weather Machine olur ya onlar. Burada da item pack'leri var. E, petler var burada. Gem'le alabileceksiniz. Hmm, wearables var. Mesela kanatlar falan. Görüyorsunuz. Ee, space items, böyle uzay itemler falan. Ee, bu arada hemen kendi dünyama gideyim. World menu diyelim. Benim iki tane dünyam var. İkisinden birisine gelebilirsiniz. İkisinden birisine gelebilirsiniz dünyalarımın. Hı. Ee, birisi A sıfır P. Yani Alp yazmaya çalıştım. Alp dünyası olduğu için A sıfır P yazdım. Burada e, farmlarımın farm yaptığım seedlerimin şeyleri oluyor. He, oyunda söylemek istediğim üç blok aşağıya vurabiliyorsunuz abi. Bakın. Bak. Yani üç blok aşağıya vurabiliyorsunuz. Ve burada seed kapasiteleri falan beş yüz abi. iki yüz değil de beş yüz. Yani abartmışlar biraz. Ay, ikinci dünyam ise e, B F G Alp. B F G burada kırıyorum bloklarımı. Adamlara e, global mesaj atıp burada kırdırıyorum. Görüyorsunuz. Burada e, iki tane var. E, bir de şurada bloklarım var. E, işte. Sonradan e, saçma sapan bir blok var. Love desiniz. Ha. E, burada sandıklar var. Sandıkların içini böyle ayarlardan bakarak görebiliyorsunuz. Ha, şu love desin, high desiniz saçma sapan bloklar var. E, bir de kapılar falan var ama şöyle bir saçma olay var. Kapıları koyunca herkese açık oluyor. Yani sizin herkes ayarlara girip bak closed for others diyor mesela. Herkese kapatmayı seçmeniz gerekiyor ve ekte basmanız gerekiyor. Ee, yoksa gelip alırlar. Bana olmuştu öyle. <laughs> Ben almıştım adamın şeylerini. Tabi geri vermiştim. Bu arada Growtopia videosu çekemiyorum. Neden derseniz. Hesabım bilgisayarda. Yani bilgisayardan çekince de çok fazla yer kaplıyor. Yer kaplama aslında önemli değil ve çok uzun, yüklemesi uzun sürüyor. Yani kısa çekmem gerekir. O yüzden yani Öyle oluyor. Hı. Arkadaşlar yeri var böyle. Nerede olduğu da gözüküyor böyle, offline mı değil mi? Aynısını yapmışlar. Burada chat sistemi işte. Ee, burada da Respawn World Menu, Respawn Options Shop falan var. Demiştim zaten yine. Ee, Reward World var. Ee, demiştim ona. World of the Day var. Ee, bugünün en iyi dünyası yani seçiliyor işte. Active World'lerde insanlar mesela dört kişi varmış. sekiz kişi varmış. Yani iki, bir, bir falan var. Cancel'a basıp çıkabilirsiniz. Yani biraz garip. Evet. Leaderboard var. He, burada bu anda kasino diye bir şey yok. Leaderboard mesela belki şu an bu oyunun en iyi dünyasıymış. Hı, mesela yanlışlıkla bir tane girdim. Bir tanesine. Yani Winter App'e girmişim. Hmm, mesela neye girebiliriz? Heh, Men B F G. Bakın bu adam burada B F G yapıyormuş. T R Men Y T. Türkmüş mesela. T R. Sell World diyor. Bak dünyasını satıyormuş. Ben alamam. Velem yok. Ve almak da istemiyorum. Yani benim dünyam var. İşte böyle garip bir oyun. Her neyse. Lan dünyadan banladı beni hıyar. Onu inaktif lima. <laughs> Her neyse kendi dünyama gideyim. Hmm, nerede? Her neyse şurada hemen. Kısa olana gidelim. Videoyu bitireceğim. Burada niye bu böyle oluyor hiç bilmiyorum. Videoyu böyle bitirmek de istemiyorum. Heh, açıldı tamam. Ee, yani oyun açıkçası biraz garip. Güzel. Videosunu çekersem izlersiniz umarım. Ee, her neyse bugünkü videomuz bu kadar olsun. yedi dakika olmuş. sekiz dakikaya gidiyor. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz diyelim artık. Yapacak bir şey yok. Her neyse görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.